Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Ruhun Duymaz'ın önde olduğunu görüyoruz. Genelde yeni diziler önde oluyor anketlerde. Başlayacak olursak Üvey Anne dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi iki sıfır sekiz total bir yirmi A B bir elli yedi reyting ise A B C birde elde etmiş ve önceki haftaya göre total grubu haricinde düşüşler yaşamış. Dizi açısından çok da iyi oranlar değil. Geçtiğimiz sezon yine A T V'nin pazartesi dizisi olan Sevmek Zamanı beşinci bölümde finale gitmişti. Bakalım Üvey Anne'nin ömrü ne kadar olacak? Ruhun Duymaz reytingleri de görüldüğü gibi dizi iki altmış yedi total iki on üç A B iki seksen altı reyting ise A B C birde elde etmiş ve tüm gruplarda üçüncü sırada yer almış. Dizi açısından ortalama bir başlangıç, tekrar reytingleri de bir otuz sekiz, sıfır seksen altı ve bir otuz. Bence iyi bir tekrar oranı elde etmiş. Şu anlık ben iyi bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Tabii ki önümüzdeki hafta daha önemli. Bakalım önümüzdeki hafta nasıl oranlar göreceğiz diziden. Veda Mektubu reytinglerde görüldüğü gibi dizi iki yetmiş bir total, iki yirmi üç A B, üç kırk bir reyting ise A B C birde elde etmiş ve tüm gruplarda ikinci sırada yer almış. Önceki haftaya göre oranlarını arttırsa da diziden dün yirmi dördüncü bölümde finale gideceği haberi geldi. Şu aşamada A B C birde de üç bandına geçmiş, iyi oranlar elde ediyordu. MasterChef reytingleri de görüldüğü gibi MasterChef ise tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. üç elli üç total, dört yirmi yedi A B, dört yetmiş yedi reyting ise A B C birde elde etmiş. Pazartesi günleri diğer günlere göre daha yüksek oranlar elde ediyor program. Emanet reytingleri de görüldüğü gibi Emanet sıfır doksan dokuz reytingle totalde yirmi birinci sırada yer alıyor. Dizi açısından iyi oranlar. Zaten son haftalarda da Esaret bir yirmi bantlarındaydı. Emanet ise normal reytinglerini elde ettiğini söyleyebiliriz. Yeşil Vadi'nin Kızı reytingleri de görüldüğü gibi dizi sıfır doksan sekiz total, doksan bir A B, sıfır yetmiş üç reyting ise A B C birde elde etmiş. Genel olarak bir bandında oranlar görüyorduk diziden ama son hafta bir düşüş yaşamıştı. Bu hafta ise tekrardan yükselişe geçeceğini göstermiş bu oranlar. Patlat Kazan reytingleri de çok kötü seviyelerde sıfır altmış yedi total, kırk bir A B, sıfır altmış iki reyting ise A B C birde elde etmiş. Program istenileni veremedi. Kötü oranlar elde etmeye devam ediyor.